Game Team'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serisinin ilk bölümünde başlıyoruz. Yeni dünya yarat. Bonus sandık açık kapı. Yeni dünyamızı yaratıyoruz. Ve yükleniyor. Bu arada arkadaşlar benim adım Yusuf. Yusuf da Game Team'den görebilirsiniz. Ve dünya yaratılıyor. Şu yazılar da acaba hangi dil? Çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Başlar başlamaz biraz donuyor. Minecraft'ta herkes başlar başlamaz genellikle ağaç kırmakla başlar. Biz de öyle yapacağız. Sanki davul çalar gibi dım dım çak. Ha. Sanki unutacaktım az kalsın be. Torçları almayı unutmayalım. Evimi bu ağaçlardan yapmak istiyorum. Diğer ağaçlara dokunmayacağım. Arkadaşlar ağaç kırmaya devam edeceğim. Devam edene kadar durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 38 tane ağaç kırdım. Şimdi 64'lük. Size çalışma masasının nasıl yapılacağını göstereceğim. Başta karelerin hepsini dolduruyoruz. Ve stick de iki çubuk. İki tane odunu yan yana getirerek oluyor. Dikeyine. Kılıç da en altı stick, üstte de iki tane tahta ile oluyor. Zaten şekillerde de belli oluyor. Avcı. Arkadaşlar kova yaparak ineklerden süt alınabiliyor. Sanki gerçek hayattaki gibi. Şimdi evimi yapacak bir yer bulmam lazım. Bu arada kazma da yapmam lazım. Zaten şekillerde de belli olduğu gibi iki tane stick, üstte de bir tane tahtayla olabiliyor. Cam için kum kırmam lazım. Kesme. Kumu fırında ısıtınca cam çıkacak ve evime koyacağım. Bu kadar yeter. Arkadaşlar evimi yapacak güzel bir yer bulunca devam edeceğim. Buldum arkadaşlar. Burası güzel bir yer gibi görünüyor. Aslında fazla uzaklaşmadım. Hemen şuradaydım. Kendime 7x7'lik bir ev yapmayı düşünüyorum. Kesin altımda mağara var. Ya da 7x8 olsun.
İleride diamond bulmanın yöntemlerini de size göstereceğim. Evimi birleştireceğim. Arkadaşlar evimi iki katlı yapmayı düşünüyorum. Cam koymak için o araları da boş bıraktım. Fırının nasıl yapılacağını hepsini size öğreteceğim. Aha zombi. İlk zombi. Bu niye yanmıyor? Gel. Arkadaşlar sandığa da eşyalarınız eğer dolarsa sandığın içine de eşya koyabiliyorsunuz. Sandık bunun için var. Şimdi kendimize maden yapalım. Fırın yapmak için taşa ihtiyacımız var. Fırın yapmak için 9 tane taş ihtiyacımız var. İşte 8 pardon. Biz fazladan alalım. Taş kazma yapmak için demir bulduk arkadaşlar. Taş kazma ile o demiri alabiliriz.
İşte ortayı boş bırakarak taşlarla donatacaksınız orayı ve fırını elde edeceksiniz. Fırın içinde alta odun yanan şeylerden, üstte de kum koyacaksınız. Şimdi size kapı yapmayı göstereceğim. Böyle ve kapının da düğme de yaptım. Düğme ile düğmeye bastığınızda kapı açılacak ve belli bir süre sonra kapanacak. Eğer koyun bulamazsam yatak yapamam. Bu yüzden de hileye başvurabilirim. Ama başta hile yapmamaya çalışacağım. Akşam oluyor. Bir tane daha yapalım. Buna da yemekleri kızartabiliriz. Taştan kılıç da yapalım.
Hatta zombiler kapımı çalabilir.
Mecburen kumla kaplayacağız evi, canavarlara girmemesi için. Evin içine maden yapabilirim. Camları koyana kadar bırakacağım.
Sabah uyanır uyanmaz odun kesmeye devam edeceğim. Şimdi madenimizi yapacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canavar sesleri de duyuluyor. Dışarı çıkmamam lazım. O ne be? Donduracağım arkadaşlar. Arkadaşlar mağara buldum. Buraya sonra gelirim. Şimdi gelmeyeceğim. Donduracağım ve yukarı çıkana kadar. Arkadaşlar sabah olana kadar dolduracağım. Sabah olunca devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Siz yokken ben de ev yaptım kendime. Güzel oldu. Game time, yatak. Ben şimdi koyun aramaya gideceğim. Koyun bulunca hemen yatak yapacağım. Çünkü akşamları beklemek çok uzun sürüyor. Şu taraflara bir bakayım. Evim de güzel oldu gibi görünüyor. Aha cadı. Yok artık. Cadı. Oradan uzak durmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü cadı var. Ne olur ne olmaz.
Cadı, cadı.
Aa, koyunları da buldum arkadaşlar sonunda. Bir. Yatak yapmamız için 3 koyun yününe ihtiyacımız var. Ben de 3 tane kıracağım şimdi. Bir tane daha lazım. Gel avım sensin.
Şimdi size yatak yapmayı göstereceğim. Ve zırh yapmayı da göstereceğim. İlk başta yatakla başlayalım. Evim güzel olmuş. Yatak üstte 1, 2, diğer yönüm nerede? Ay, almayı unutmuşum arkadaşlar. Bir daha. O kadar gideceğiz yine. Neredeydi o? Öldürdüm ama ne? Abo. Ben nereden geldim? Nereden aldım? Başka yerden sanırım. Üf ya. Gel. İkinci kurbanım. Şu ağaçlar da büyürse çok güzel olacak. Ben nereden koyunları öldürdüm ya? Ha, şurada olacak. Yatağı yapıp size zırhları da gösterdiğimde bitireceğim arkadaşlar videoyu. Koyunu bulana kadar durduruyorum videoyu. Arkadaşlar koyunu buldum. Şimdi öldüreceğim. Oo. Attım o kız. Abo. Tek vuruş. Aldım mı? 1, 2. Bu nerede ya? Öldürdüm ama. Hı, orada. Açım da. Evime gidip hemen yemek yemem lazım. Yatak için farklı renkte koyunlara gerek yok.
Şimdi bir tane de 3 tane üstte, 2 tane 3 tane de altı koyuyoruz ve yatak çıkıyor. Ve şimdi size zırhı göstereceğim. Ama fazla olmadığı için ayakkabı böyle oluyor. Kask da böyle oluyor. Ben kask yapacağım. Sonraki bölümlerde daha çok şey yapabilirim. Game Team'den son.